Ne vakfından bahsediyorsun Mustafa?
Kendi adınıza kuracağınız bir vakıf. Bundan böyle halka yaptığınız yardımları bu vakıf üzerinden yapacaksınız.
Ben usullere riayet ediyorum zaten.
Bu vakıf, validem, bizleri seven insanlara kucak açacak. Onları bizlerin yanında tutacak.
Mustafa, kendine, hakkına her daim sahip çıkacaksın elbet. Lakin hislerin gözlerine perde olmasın. Aklın yolundan zinhar şaşma.
Gel.
Sultan, şehzadem. Hızır Hayrettin Paşa'dan haberci geldi. Huzurunuza çıkmak isterler müsaadenizle.
Gelsin.
Şehzade Hazretleri, sultanım.
Hızır Hayrettin Paşa'nın kızı şehzade.
Mihrünisa.
Benim şehzadem. Aradan hayli zaman geçti. İsmimi hatırlamanız bile benim için büyük bir şeref.
Demek paşamızın meşhur kızı sensin. İsmini çok duymuştum, hoş geldin.
Hoş bulduk sultanım. Sizlerle aynı kubbenin altında olmayı hayal etmiştim hep. Kısmet bugüneymiş.
Paşamız neden seni gönderdi?
Aklınızda herhangi bir şüphe kalsın istemedi şehzadem. Gönderdiğiniz haberi aldık. Bahsi geçen iki ulak da babam tarafından gönderilmiştir. Kendilerine itimat edebilirsiniz.
Sadece bunu söylemek için seni yollamış olamaz. Öyle değil mi?
Sizinle paylaşmak istediğim bazı hususlar var elbette. Babam da ben de tüm gücümüzle hizmetinizdeyiz şehzadem. Size atılan ok, devleti aliyeye atılan bir oktur ve bunu zinhar kabul etmeyiz.
Sadakatinizden şüphem yok. Kapudan Paşa'nın tavsiyesi nedir?
Bu hadisenin arkasında kimlerin olduğu aşikar. Babam ilk hedefin Rüstem Paşa olması gerektiği inancında.
Ben de aynı fikirdeyim. Düşmanın sağ kolunu kesmek icap eder.
Bunun için de en büyük güç Yeniçeriler. Zira malumunuz, ocağı karşısına alan bir vezir-i azamın ayakta kalması mümkün değil.
Paşamız haklı. Yeniçerilerin şehzademe sevgisini gösterme vakti geldi de geçiyor.
Sadece Yeniçeri ocakları değil, paşanın adım attığı her yerde kazanlar kaynamalı.
Payitahttaki gücümüz malum. Size yakın beylerbeyi ve sancak beyleriyle de irtibata geçmeliyiz.
Kimse Vezir-i Azam'dan memnun değil zaten. Mühim olan bu tepkileri en doğru şekilde tek bir merkezden idare edebilmek.
O merkezde burası. Ancak harekete geçmek için evvela sarayımdaki haini bulmak lazım. Bunun için de senin buradaki varlığın bulunmaz bir fırsat. Gel.
Sultanım, şehzadem, kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Şehzadem, kurduğunuz tuzak işe yaradı. Hainin kim olduğunu tespit ettik. Bostancı Paşa.
Nasıl olur? O bize sadıktır, senelerdir bizimleydi.
Bu sebepten onu seçmişler belli ki.
Derhal kellesini alın o hainin.
Yaşayacak validem. Yaşayacak ve ihanetine devam edecek. Ancak bundan böyle sadece bizim istediğimiz haberleri uçuracak.